Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sıcaklarla aranız nasıl? Burası bayağı bir sıcaklar arttı iyice. Bazı bitkilerimde kayıplar yaşadım. Tabii ki herkes gibi ben de. Ama genelde iyi maşallah bitkilerimin halleri. Tabii ilaçları, bakımları yapılıyor. Perlelerim, aynım kivim. Hepsi büyümekte arkadaşlar. Şöyle bir kendimden haber vereyim dedim, bitkilerimden. Arkadaşlarım merak etti dedim. Bekleyenlerim var. Video niye yapmadın diye yazanlarım var arkadaşlar. Merak edenler var. Videolarını özledik diyorlar. Hepiniz çok sağ olun arkadaşlar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Benden bitki alanlar çok memnun kaldıklarını yazıyorlar. Çok teşekkür ederim hepsine. Bitkileriniz bolsun taşsın inşallah. Allah kesenize bereket versin. Çok sağ olun. Allah'ım bana da böyle bir ekmek kapısı nasip etti ya. Çok şükür. Bin şükür Rabbim. Bunlar da bana hobi amaçlı başladım ama bir ekmek kapısı açtı Rabbim. Demek ki isteyince oluyor arkadaşlar. İstemek lazım. İsteyin vereyim diyor Rabbim. Hayırlısıyla. Hayırlısından versin arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için bu güneşliği birazcık kaldırdım. Hava alsın dedim. Arkadaşlar şunlara bakın. Kolluk. Bebek vermiş. Kök atmadan bebek yapmış. Bu da öyle. Bunlar da kış uykusuna geçti arkadaşlar. Yaz uykusuna pardon. Geçtiler artık. Kapanmaya başladı aynıyım. Arkadaşlar kısa bir video olacak bu. Bakın renklenmiş bayağı bir. Fred İves yine bitkilerim maşallah formundalar. Biraz susadılar. Ama akşamı bekliyorum. Akşam su vereceğim. Siz de sıcaklarda su vermeyin arkadaşlar. Özellikle yeni başlayanlar akşam saatlerinde ya da sabah erken saatlerde verin. Ve iyice kurumadan sulama yapmıyoruz arkadaşlar. Bakın iyice kurumuş. Evet, bunları sulamam lazım artık. Bakın.
Evet arkadaşlar. 20 adet bitki gönderimim devam ediyor. Ve PTT'den yolluyorum arkadaşlar. Kargo daha uygun. 45, 50, en fazla 60 tutuyor arkadaşlar. O yüzden artık PTT'den yolluyorum. Herkes gönül rahatlığıyla siparişini verebilir. Gönderdiğim arkadaşlar çok memnun ve bana memnuniyetini dile getiriyorlar. Çok sağ olsunlar. Allah razı olsun. Güzel paketlemişsin. Ablacığım ellerine sağlık diye. Çok güzel geldi bitkim diye yazıyorlar arkadaşlar. Çok sağ olsunlar. Elimden geldiği kadar en güzelini yapmaya çalışıyorum. Bol bol koymaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine. Bakın şu yeşil afra. Hepsi mevcut arkadaşlar. Çoğu çiçekler mevcut. O yüzden 20 çeşitli bitki hala satışım devam ediyor. Siz de yazabilirsiniz. DM'den ulaşabilirsiniz bana arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bonusla kapatalım videomuzu. Şunu da çekelim. Bakın ne kadar güzel kalanço. Bu da bonus. Burada pandalarımız. Burada bebekler. Diş kaktüsümüz. Evet arkadaşlar, bugünlük kısa bir video olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Siparişleriniz için Gönül Sarayım Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. DM'den bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.